Herkes cehennem ayetinde Allah diye bağırırdı. Ondan sonra Evliya Allah'tan bizzat efendim cehennem ayetinde herkes bağırır diyelim. Bu mutattır veya cezbeye gelir. Kendini engelleyemezse cezbede bağırabilir yani. O çünkü yapmacık değilse o ayrı bir şey. Tamam mı? Allah dedi, atıyor kendini bir tarafa doğru falan. Bu riya mıdır, değil midir? Denemesi bedava, uçurumu kenarına getirirsin. Aynı ayeti okursun. Atlıyorsa Allah için oldu. O şey böyle yaptı. Yok ben uydurmuyorum ha. Bak şimdi bir fikir geliştirmedim ha. Evliya Allah'tan birisi böyle yaptı yani. Dediler ya bu adamlar bağırıyor çağırıyor. Kendini atan atana 2 metre ileri gidiyor. Ya dedi kardeşim uçurumu kenarına getiririz. Aynı zikri yaparız dedi. Atlıyorsa dedi Allah için yarı yolda tutarız dedi. Ama atlamıyorsa dedi atarız demedi tabii yani. <laughs> Uçurumdan adam atılmaz yani. Öyle de bir sahtekarlık yok. Helal belli, haram belli. Öyle onu konuşmuyoruz. Ama şunu dedi yani, ona göre tedbirimizi alalım ama dedi. Baktık ki hakikaten cezbeye geliyorsa uçurum uçurum anlamaması lazım. Allah diye gideceğiz, tutarız dedi yani. Ona göre tedbirimizi alalım dedi. Ama dedi bunlar çoğu sahtekar dedi ya.